Şehrin gündemi gazete manşetleriyle devam ediyor. Ben Günebakan Hakan. Ne yapıyoruz efendim? Gazete manşetlerini sizlere hemen yorumlamaya başlıyoruz. Şu anda da işte görmüş olduğunuz gibi gazeteler ekranlarınıza yansıdı ve biz de bu gazetelerin detaylarını sizlerle paylaşalım istiyoruz. Görüyorsunuz Yeni Çağ Gazetesi, bakan yağ var dedi, geldik bulamadık diyor haber başlığı efendim manşette Yeni Çağ'da, hani geldik bulamadık. Kim diyor bunu? Vatandaş diyor efendim, vatandaş diyor. Tarım Bakanı Kirişçi'nin stoklarımızda yeterli ayçiçek yağı var sözü havada kaldı. İzmir'deki Toprak Mahsul Ofisi önünde yağ almak için saatlerce bekleyen vatandaşlar eli boş dönünce iktidara ateş püskürdü. Stoklar doluysa yağ nerede? Niye yalan söylüyorsunuz diye vatandaş bu şekilde sesini efendim yetkililere duyurmaya çalıştı. Ucuz yağ olacağını diyerek saatlerce Toprak Mahsul Ofisi önünde sıra bekleyen vatandaşların çoğu eli boş döndü diyor haberde sevgili izleyenlerimiz. Çiftçiyi de kur korumasına al. Davutoğlu Erdoğan'ın kur korumalı mevduat sistemini eleştirip madem çıkardın kuru ortaya, şimdi de çiftçiye destek için kur korumalı tarımı hayata geçir önerisinde bulundu. İnsani koridorda ölümden kaçış. Rusya sivillerin güvenli bölgelere kaçması için geçici ateşkes ilan etti. Ancak tahliyeler dün de bombalar güçlükle gerçekleşti. Ukrayna'ya göre aşırı milliyetçiler sivillerin insani koridorları kullanmasına izin vermiyor. Kiev yakınında bombalanan ekmek fabrikasından 13 kişinin cesedi çıkarıldı. Evet, işte savaş acı tabloyla devam ediyor sevgili izleyenlerimiz. Yeni Çağ Gazetesi'nin hemen arkasından Cumhuriyet Gazetesi'ni ekranlarınıza getiriyoruz ve Cumhuriyet'in manşetinde neler var onu da sizlerle paylaşıyoruz. Kıtlık kapıya dayandı. AK Parti'nin yanlış politikaları savaşın etkisini körükledi diyor. Haber bu yönde. Fırtına var, önlem yok şeklinde açıklamalar gündemde yer alıyor. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nde utandıran tablo. Kadınlar ölüyor, iktidar seyrediyor. İstanbul Valiliği 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle İstiklal Caddesi'nde düzenlenmesi planlanan 20. Feminist Gece Yürüyüşü'nü yasakladı. Ve işte bu da gündemdeki haber başlıklarında yer alıyor sevgili izleyenlerimiz Cumhuriyet Gazetesi'nde. Stok yetersiz, zam yolda diyor. Yağ ile ilgili haber başlıkları da bu yönde Cumhuriyet Gazetesi'nde geçen haber başlıklarını sizlerle paylaşmış olduk. Akşam Gazetesi'ni ekranlarınıza şu anda getirdik. Akşam Gazetesi'nin Detaylarına hemen bakalım. Akşamın manşetinde neler var sizler görmeye başladınız ve Antalya'da barış umudu. Savaşın tarafları Türkiye'de buluşuyor. Rusya'nın Ukrayna işgaline başlayan krizde barış için en umut verici adım atıldı. İki ülkenin Dışişleri Bakanları 10 Mart'ta Türkiye'de üçlü zirvede buluşacak. İnşallah bu gerçekleşen zirve sonucunda olumlu sağduyu, savaşın bittiğini gösteren adımlar atar diye temenni ediliyoruz. Stoklar yeterli, ülkeye ihanet ediyorlar. Bakan Nebati ayçiçek yağı stoklarının yeterli olduğunu açıkladı ve uyardı. Yağ bitti. Gidip alın diye yönlendirenler ülkeye ihanet ediyorlar. Birileri bunun altında kalır. Operasyon çekenlere karşı bizim de operasyon çekeceğimizi herkes bilsin dedi. Ekmek ve makarna buğdayında son durum. Makarna Üreticileri Derneği Başkanı Nihat Uysallı makarnalık ve ekmeklik buğday stokunun yeterli olduğunu açıkladı. Bunlar da öne çıkan başlıklar altında yer alıyor. Ve savaş bölgesinde 5 şehirde geçici ateşkes, insani koridorun açılması için sevgili izleyenlerimiz belli şehirlerde ateşkes sağlandı. Bu da işte Akşam Gazetesi'nin haber başlığında yer alıyor, manşetlerde geçiyor. Sözcü gazetesini ekranlarımıza getirdik ve Sözcü'nün manşeti Cumhuriyet tarihinde böyle zam görülmedi haber başlığını da şu anda görmektesiniz. Hemen detaylarına şöyle bir bakalım. Benzine, mazota yine zam geldi. Litresi 21 lirayı aştı. Cumhuriyet tarihinde böyle zam görülmedi. Zam, zam, zam. Akaryakıta dün yine zam geldi. Sadece bu değil, her şey ateş pahası. Cumhuriyet tarihinin en pahalı dönemini yaşayan millet çıldırmak üzere diyor. Haber başlığı bu yönde geçiyor sevgili izleyenlerimiz. Yılbaşında verilen 3 kuruşluk maaş zammı enflasyon karşısında buharlaşıp gitti. Tüketici Hakları Derneği Genel Başkanı Turhan Çakar vatandaşın halini şöyle özetledi. Cumhuriyet tarihinin en pahalı dönemini yaşıyoruz dedi. Halkın %90'ı aç ve yoksul diyor. Doğalgaza da zam geldi. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırması Avrupa'da doğalgaz fiyatlarını yükseltti. CHP lideri Kılıçdaroğlu İstanbul Sözleşmesi getirilsin dedi ve bu yılın ilk 2 ayında 98 kadın öldürüldü. Kadınlar Günü'nde bu haberde gündemde dikkat çekiyor ve bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü sevgili izleyenlerimiz. Devam ediyoruz öne çıkan haber başlıkları ve işte kaçış devam ediyor diyor. Sözcü'nün haber başlıkları da bu yönde öne çıkan manşetlerde bu geçiyor. Sabah gazetesine hemen bakıyoruz. Sabah gazetesinin manşetinde neler var? Antalya'da barış umudu. İşte manşeti görüyorsunuz. Dünyanın gözü Türkiye'de olacak. Başkan Erdoğan yürüttüğü Soluksuz diplomasi sonuç verdi. Çavuşoğlu Perşembe günü Rus ve Ukraynalı mevkidaşlarıyla barış için onları ağırlayacak, bir araya gelecek sevgili izleyenlerimiz. 10 Mart'ta Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov ve Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba ile üçlü bir zirve yapacak sevgili izleyenlerimiz. İnşallah bu üçlü zirveden barış sonucu ortaya çıkar diyoruz. Savaşın ortasında kadınların sesiyim diyor. Gündemdeki haber başlığı bu yönde geçiyor sevgili izleyenlerimiz. Sabah gazetesinin haber başlıklarını, haber manşetlerini de sizlerle bu şekilde paylaştık. Hemen Korkusuz gazetesini ekranlarınıza getirdik ve Korkusuz'un manşetinde neler var? Nebati yağda sıkıntı yok. Ekonomi Bakanı'ndan rahatlatan açıklama. Marketlerde yaşanan ayçiçek yağı izdihamına tepki gösteren Nebati, stoktaki ayçiçek yağı Temmuz'a yetecek kadar var dedi. İşte bu açıklamalar sevgili izleyenlerimiz gündemde yer alırken vatandaşın marketlerde yağ arayışı, yağ kavgası da bunlar yine öne çıkan haberler arasında yer alıyor. Kadınım, öldürülmek istemiyorum. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde böyle haykırdılar. Ünlü oyuncu Demet Evgar 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında tek kişilik eylem gerçekleştirdi. Evgar hazırladığı pankartı İstanbul'da metro çıkışına asıp halka seslendi ve işte sesinizi herkese duyurun çağrısını yaptı Evgar. Dün bir kadını daha kocası öldürdü ve işte 4 çocuk annesi artık aramızda yok. Erkekler 2 ayda 98 kadını katletti. Türkiye 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'ne yine kara tabloda girdi. Kayıtlara geçen rakamlar hepimizin içini burkuyor, kan donduruyor sevgili izleyenlerimiz. Korkusuz Gazetesi'nin de haber başlıklarına baktık. Akabinde hemen devam ediyoruz ve Türkiye Gazetesi şu anda ekranlarınıza geldi. Türkiye Gazetesi'nin detaylarına da bakıp böylece gazetelerimizi de noktalamış olacağız. Savaşta sıra bizde yağma diyor sevgili izleyenlerimiz. Ölümün kıyısında açlıkla boğuşan Ukraynalılar yemek ve market için sıra bekliyor. Biz ise bir teneke yağ için birbirimizi eziyoruz diyor. Haber bu yönde geçiyor. Dedikodu enflasyonu, spekülasyon etiketi belirliyor şeklinde haber başlığı Türkiye Gazetesi'nde yer alıyor sevgili izleyenlerimiz. Gündeme düşen haberler. Birçok ülkede şifa dağıtıyorlar. Bilime damga vuran Türk kadınları ve işte başarılı bilim kadınlarımızın dünyanın dört bir yanında dertlere derman oluyorlar haberi de gazetede, Türkiye Gazetesi'nde yer alan haber başlıkları arasında geçiyor sevgili izleyenlerimiz. Biz de gazeteleri elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar sizlere iletmiş olduk, paylaşmış olduk.